Yılda 1 milyon adet otomobil üreten Türkiye'nin kendi otomobili bu kadar övgüyü veya bu kadar eleştiriyi hak ediyor mu? 1 milyon 930 bin TL'ye Togg T10X alınır mı? İşte bu soruların yanıtlarını aradım ve sanırım bu videoda bulmuş olabilirim. Bir bilgisayar ve akıllı sizinle yaşayan bir cihaz.
WLTP değerleri bence İstanbul trafiğinde belirleniyor herhalde.
Bu parçalar otomobili birazcık yüksek kalite algısından uzaklaştırıyor.
Epey bir problem giderildi. Ekran kapanıyor, işte enerji vesaire hataları, bunlar gerçekten giderildi.
2 senede yaklaşık 50 bin adet sattı. 2024 yılında en çok satan elektrikli ve SUV otomobil oldu. Peki tüm bu satışları kredi kampanyası veya milli duygularla mı yaptı? Yılda 1 milyon adet otomobil üreten Türkiye'nin kendi otomobili bu kadar övgüyü veya bu kadar eleştiriyi hak ediyor mu? 1 milyon 930 bin TL'ye Togg T10X alınır mı? İşte bu soruların yanıtlarını aradım ve sanırım bu videoda bulmuş olabilirim. Bu videoda Togg T10X'in 5 artısını, 5 eksisini, kullanıcı deneyimini ve en önemlisi yürütme maliyetlerini bulabileceksiniz. Ben Taylan Özgürdil, siz de AutoBox kanalındasınız ve bu videoda Türkiye'nin otomobilini yakından inceliyoruz. Başlamadan söyleyeyim, bu sponsorlu bir içerik değil. Yani bu içerik için Togg bize bir para vermedi. Sadece otomobillerini rica ettik ve sağ olsunlar bize otomobillerini verdiler. Yanımda gördüğünüz Togg T10X şu anda sizin fiyat listesinden satın alabileceğiniz en yüksek donanımlı Togg T10X. Fiyatı da 1 milyon 930 bin TL Ocak ayı itibariyle. Tabii ki otomobilin üzerinde ekstra cam tavan ve iyi bir ses sistemi mevcut. Ama standart donanımda yani 1 milyon 440 bin TL'ye de Togg T10X'e sahip olabiliyorsunuz ve orada da birçok teknoloji ve konfor öğesi yine standart. Çok kısa tasarımını anlatmak istiyorum. Bu otomobilin tasarımının bende uyandırdığı hisler güçlü ve heybetli. Köşeli, güçlü, yüksek bir tasarım var. Karakteristik tasarım öğeleri var. Mesela şuradaki ön ızgara, yine gündüz ledleri böyle bıyık şeklinde otomobili bir hayli karakteristik bir hale getirmiş. Yani bu otomobilin tasarımına bakıp da beğenmeyecek kişi sayısı az. Tasarımı zaten biliyorsunuz Pininfarina yaptı. Tabii ki Türk mühendislerinin Murat Günah'ın da yönetiminde yaptı bu otomobilin tasarımını. Yani otomobilin tasarımıyla ilgili pek bir şey söyleyemem. Sadece belki ileride bir ufak makyajla şuradaki ön ızgara daha kapalı hale getirilebilir, daha şık olabilir diye kendi içimden geçiriyorum. Otomobilin uzunluğu yaklaşık olarak 4.6 metre ve 2.9 metrede bir aks mesafesine sahip. Dediğim gibi köşeli hatlara sahip olduğu için aslında elektrikli otomobillerin pek sevmeyeceği, yani aerodinami açısından birazcık zor bir otomobil. O da zaten özellikle menzil kısmında birazcık bize dezavantajlar sunabiliyor. Ama otomobilin yan profilde, arka profili de oldukça güçlü gözüküyor. T10X arkadan itişli bir otomobil, 4x4 versiyonunda 2025 yılı içerisinde gelecek. Ancak bu haliyle bize 160 kW yani 218 beygir güç ve 350 Nm tork sağlıyor. Otomobilin altında 88.5 kWh saatlik oldukça büyük bir pil paketi var. Bu pil paketiyle bize 523 km Menzil veriyor. Bu arada 0-100 hızlanması da 7.8 saniye olarak açıklanıyor. Şarj çıkışı olarak 180 kW'a kadar hızlı şarjı desteklediğini söyleyeyim. Aynı zamanda 22 kW'a kadar da normal akım şarjı destekliyor. Bu otomobile arkadan baktığımda aklıma sadece bir kelime geliyor, o da heybetli. Arka bölüm otomobilin genel tasarımı içerisinde hoşuma en çok giden yer. Hızlıca bagajı açalım ve özelliklerinden bahsedelim. Bagajı kumanda üzerinden de açabiliyorsunuz, buradan da açabiliyorsunuz. Açtığınız zaman sizi burada 414 litrelik oldukça yeterli bir alan karşılıyor. Şarj kablolarınızı koymak için de şuradaki alanı kullanabiliyorsunuz. Yine buradaki alan oldukça geniş ve yeterli gözüküyor. Bir tane bagaj perdemiz var. Onun da kullanımı oldukça kolay ve rahat. 2.9 metrelik aks mesafesi Togg'un arka alanında bir hayli genişletmiş durumda. Buraya oturduğunuzda hem diz hem baş mesafesi açısından hiçbir sorun yok. Hatta 3 kişi de rahat bir şekilde seyahat edebilir. Ortada bir eşik de yok çünkü. Gayet güzel. Burada anlatacağım birkaç bir şey var. Klima menfezleri görüyorsunuz burada çift taraflı. Yine iki taraflı koltuk ısıtmamız ve şurada bir tane de Type-C çıkışımız var. Unutmadan şu bardaklık alanı da göstereyim. Burada da klasik bir bardaklığımız bulunuyor. Genel hatlarıyla Togg'un arka tarafı, arka yaşam alanı bir hayli iyi. Şimdi T10X'in içerisine ya ön bölümüne giriyoruz ve alameti farikasını görmek istiyoruz. Buradaki ekranlar ve sistemle ilgili size bizzat göstermek istiyorum çünkü bu otomobil aslında bir bilgisayar gibi çalışıyor. Yani klasik otomobillerden farklı olarak çalışıyor. Bunun içinde birazcık bir bekleme süresi var. Şu anda şuradaki kamera benim yüzümü tanıdı. Ben start'a bastığımda ekranlar geliyor. Şu an yüzümü tanıdığı için benim profilim, işte koltuk ayarımı, klima ayarlarımı, burada son kullandığım uygulamaları, bütün bilgilerimi buraya getirdi. Bekleme süresini gördünüz. Önceden çok daha fazlaydı ama şimdi daha da iyileştirilmiş. Zaten genel olarak otomobilin yazılımı ilk çıktığı noktadan şu anki noktaya kadar bir hayli geliştirilmiş. O eski takılmalar, ekrandaki kapanmalar, işte donmalar ben yaşamadım. Yani şu güncellenmiş haliyle, şu versiyonda, şu kullandığım 4-5 gün içerisinde ben yaşamadım. O açıdan buradaki sorunların artık yavaş yavaş giderilmiş olması ve gelecekte de, yani bundan sonra da bunun üzerine çalışıp daha da giderilip iyileştirilecek olması iyi bir şey. Şuraya koyalım. Şimdi burada yatay bir ekranımız var. 3 parçalı burada kişiselleştirilebilir multimedya alanı var. İşte ben buraya enerji tüketimi koymuşum. Buraya müziği koymuşum. Mesela müziği değiştirmek veya önüme getirmek istiyorum. Hop. Geldi artık önümde. Buradan işte arama yapmak istiyorum. Geldiğim zaman şurada hemen şurada klavye açılıyor. Hani klavye ile ilgili kısım burada. Burada mesela dokunmatik hassasiyetini de görün. Sezen Aksu yazalım. Bu aralar çok dinliyorum. 30 yaşını geçtikten sonra Sezen Aksu dinliyormuşsun abi.
İşte biz o gün tükeneceğiz.
Buradan dinliyorum. Buradaki alanı yönetmek artık çok kolay. Bu navigasyon sistemi hiçbir şekilde aşağıya inmiyor. Hep yukarıda kalıyor. Ama diğer iki kısmı ayarlayabiliyorsunuz. Benim en çok kullandığım YouTube oldu. Mesela otomobili şarj ederken sağ koltuğa oturdum şuraya ve YouTube açtım. YouTube'dan videolar izledim. 35-40 dakika nasıl gitti anlamadım. O da çok güzel. Bu YouTube veya TV Plus veya işte D Smart Go otomobil hareket halindeyken de açık, kapanmıyor. Sadece şu bölüme gelmiyor. Yani benim işte bu navigasyonumuzun olduğu bölüme gelmiyor ama otomobil durur haldeyken buraya çok rahat geliyor. Bakın gelme hızını da göstereyim size artık. Yani buradaki kısım bir hayli iyileştirilmiş. O çok hoşuma gitti. Ses sistemi çok iyi. Ondan da çok kısa hemen gelmişken bahsedeyim. Buradaki premium ses sistemi, Meridian'in ses sistemi ve Tesla'yı aratmıyor, öyle söyleyeyim. Tesla'nın sistemi çok başarılıydı ama bu haliyle de Tesla'yı aratmadığını özellikle vurgulamak isterim. Şimdi otomobilin ayarları. Bu otomobil şuna göre yapılmış arkadaşlar, ergonomi açısından. Şöyle oturduğum zaman buradan ayarlayacağım. Buradan vitesimi seçeceğim. Hani bütün işlemlerimi şuradan yapacağım. Şuradaki iki parmakla da rejeneratif freni ayarlayabiliyorsunuz. Şuradaki tuşlar aracılığıyla. Ve bütün panelim burada. Aydınlatma ayarlarımı şuradan yapıyorum. Çağrılar burada. Klimalar gördüğünüz gibi şu aşağıda sabit. Şu an kapalı ses yapmasın diye. Ama buradan açıp ayarlayabiliyoruz. Yine kapatalım. Ve işte bütün ayarlarımızı burada yapıyoruz. Buraya yeni yeni uygulamalar gelmiş ve gelmeye de devam edecek. Bakın akıcı gayet. Ve tüm paneli yapıyoruz. Şöyle bir bilgi vereyim şimdi size. Bu otomobil bu haliyle dediğim gibi bir bilgisayar ve akıllı, sizinle yaşayan bir cihaz. Buna alışmak, yani buradaki bütün karmaşaya, ekran, tuşlar, işte buradaki ekranlar, joystickler, buna alışmak zaman istiyor ve sabır istiyor. Ben otomobili aldım ilk iki gün, ya biraz da böyle şeyim ben, takıntılıyım. Hani bu işte nasıl başa çıkacağım? Hani otomobili kullanırken hani bu kadar şeye nasıl bileceğim ve hakim olacağım diye biraz endişelendim. İlk bir günde, ilk 1,5 günde zorlandım açıkçası. Ama ikinci, üçüncü günden sonra artık bu benim elim ayağım gibi oldu. Oldukça alıştım ve buradaki hani karmaşıklık benim için daha kolay kullanılabilir hale geldi. O yüzden şunu belirtmek istiyorum. T10X alacaksanız T10X'e bir hafta kadar bir süre vereceksiniz ve ondan sonra buradaki sistemi, buradaki bilgisayarı çok daha konforlu ve rahat bir şekilde kullanabileceksiniz. Bu noktada birkaç eleştirim var. Ortadaki alanı böyle kullandığımız için aslında elektrikli otomobillerde ön bölümde, bakın şurada bir şey yok, geniş saklama alanları olur ama T10X'te şu sistemden ötürü orta konsolda, orta bölümde çok fazla büyük saklama alanımız yok. İkinci eleştirim şuradaki joystick, şuradaki vites şarteli ve şu kumandaların malzeme kalitesi. Bu parçalar otomobili birazcık o yüksek kalite algısından uzaklaştırıyor benim görüşüm.
Bu arada T10X'te 360 derece görüş kamera sistemi var. Şöyle açtığımızda otomobilin her yönünü görüyoruz. Ama şu arkada bir siyahlık var. Bu aslında şu ana kadar yoktu ama çekim öncesi kamera hatası almaya başladık. Otomobilin kapılarını falan biraz fazla açık bıraktık. Zaman zaman böyle yeni nesil otomobillerde böyle şeyler olabiliyor. Muhtemelen ondan olabilir ama şu an gördüğünüz gibi kamera deneyimini de göstereyim. Kamera ne çok iyi ne çok kötü, kullanışlı. Şu hatayı vermemesi dışında ki giderilebilir basit bir hata olduğunu düşünüyorum. Bir sorunla karşılaşmazsınız diye tahmin ediyorum. Genellikle karşılaştırma yaparken Tesla Model Y ile karşılaştıracağım. Çünkü en yakın rakibi şu anda bu. Tesla Model Y'de şunu görmüştük. Otomobil teknoloji, yazılım, kamera, sensör açısından çok ileri seviyedeydi ama sürüş dinamiği açısından da bir hayli kötüydü diyebilirim. Biraz daha aşağıdaydı. T10X'te şunu görüyoruz. Sürüş dinamiği açısından oldukça iyi bir otomobil. Gerçekten süspansiyonu, konforu, işte viraj alması, yol tutuş açısından çok güzel, çok stabil ve iyi gidiyor. Aynı zamanda teknolojisini de zaten anlatmıştık. Teknoloji olarak Model Y'nin tabii ki yazılımı daha iyi ama sürüş dinamiği açısından T10X'in daha iyi olduğunu çok rahat söyleyebilirim. Şimdi otomobili kullanırken en çok kullandığım butonlar şu direksiyon üzerinde sağdaki ve soldaki butonlar. Şuradan geldiğimiz zaman medya, lastik basıncı, sürüş asistanı, güvenlik asistanı hepsini ayarlayabiliyorum. Soldan da işte şarj, güncel sürüş verilerimi çok rahat bir şekilde görüp yine aynı şekilde sıfırlayabiliyorum. Otomobilin üzerinde seviye 2.5 otonom sistem var. Yani adaptif cruise kontrol var. Güncellemeyle geldi ve çok iyi çalışıyor. Bunu çalıştırmak için sağdaki tuşa bir kere basmanız ve ardından kolu aşağı indirmeniz yeterli oluyor. Ondan sonrasında otomobile bırakıyorsunuz. Hızı ayarlamak için de şu kolu yukarıya çekmeniz yeterli oluyor. Dur kalk özelliği de var bu otomobilin. Şimdi bıraktım. İleride ışık var. Şöyle göstereyim sizlere. Mesafeyi biraz daha azaltayım. Gördüğünüz gibi durdu otomobil. Şimdi hareket edecek mi bakalım. Gördüğünüz gibi hareket etti. Yani buradaki sistemi çok iyi çalışmışlar. Buradan Togg mühendislerini tebrik etmek istiyorum gerçekten. Devre dışı bırakmak için de yine şuradaki tuşa basmanız yeterli oluyor. Sürüş dinamiği olarak şu ayrıntıları vereyim. Otomobilin süspansiyonları önde MacPherson bağımsız, arkada çok kollu bağımsız süspansiyonlarımız var. Ve gerçekten iyi çalışıyorlar. Kabin içine çok fazla uğultu ve titreşim vermiyorlar. Yumuşak taraftalar. Direksiyon çok yumuşak, gayet iyi. Olması gerektiği gibi Model Y'de çok sertti direksiyon en yumuşak ayarda bile. Dönüş çapı yaklaşık 9,5-10 metre seviyelerinde, Model Y'de 12,5 metreydi, otomobil dönmüyordu. O açıdan da Model Y'nin üzerinde. Yani sürüş dinamiği açısından özetle Model Y'nin üzerinde. Ben bu otomobili 3-4 gün kullandım. Uzun vakitler geçirmedim ama daha çok kullananlardan deneyimlerini dinlemek de önemli. Biz de şimdi sürpriz bir isme gidiyoruz. O işte T10X'i var uzun süredir kendisinin. Ondan da çeşitli verileri alacağız. Ama ondan önce şunu belirteyim. Ben bu otomobili son olarak dün şarj ettim. %88 şarj ettim.
Ve şarjdan itibaren 101 kilometre yol yapmışım. Şu anda bana 198 kilometre yol yaparsın diyor ve enerji tüketimim 25.2 kWh olmuş 100 kilometrede. Tabii ki 3-4 derecelerde biz bir anlamda kış şehir içi testi de yapmış olduk otomobille. Tüketim değerleri bu şekilde çıkıyor. Dediğim gibi otomobilde termal bir yönetim sistemi olmaması özellikle kış aylarında menzil kaybını bir miktar arttırıyor ama uzun yollarda biraz daha arttırıyor. Şimdi isterseniz kullanıcı deneyimi için konuğumuzun yanına gidelim ve orada
T10X alanların, T10X alanların, T10X sahipleri, T10X.
Sahile, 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 birisi bir duman.
da T10X sahipleri neler düşünüyor birlikte görelim. Evet, kullanıcı deneyimi için sevgili Hakkı abinin, Hakkı Alkan'ın yanına geldik.
25.000 kilometre kullandım arkadaşlar.
<laughs> Oo, bayağı oldu.
Ne sorarsanız cevaplarım.
Ne kadar oldu sen alalı? Bir seneye geçti mi?
Bir seneyi geçti abi.
Müthiş.
Nereden hatırlıyorum? MTV'den.
<laughs> Biz de bugün T10X'in V2 uzun menzilli versiyonuyla yanına geldik.
<laughs>
Yalnız otomobil bir yılın üzerindedir zam görmüyor.
Ya evet, yeni açıklandı.
Biliyorsun Ocak fiyatları da açıklandı. Yine zam yok.
Mükemmel. Hal bir de şey var. Sıfır faiz kredi var.
Aynen yani
Yani bu herhangi bir ürün yerleştirme değildir.
yok değil, onu söyledim.
Onu da söylemiş olalım.
Aynen.
Ama hakikaten çok cazip bir otomobil diyebiliriz.
Şöyle piyasa belirleyici şu anda, yani birçok marka Togg'un fiyatlarına göre konumlandığı için Togg'un fiyat arttırmaması çok önemli.
Süper.
Aslında bu açıdan da Türkiye'deki diğer otomotiv kullanıcıları açısından şanslı bir noktadayız. Çünkü gerek ÖTV regülasyonları gerek de işte fiyatları şu an Türkiye'de T10X belirliyor.
Şöyle dediğin çok doğru. Örnek veriyorum. Otomobilin fiyatı 1.800 diyelim. Böyle dolu bir paket. O zaman Tesla'nın gelecek modeli de 1.800 olmak zorunda.
Evet.
Ya da işte rakiplerinin fiyatı da ona yakın olmak zorunda.
Aynen.
Eğer ondan daha yüksek olursa insanlar böyle bir hani ne var ki ondan daha fazla diye tepki veriyor.
<laughs> Değil mi?
Doğru bir tespit abi, süper.
Eyvallah. Geliyorum ilk soruma. Şimdi kaç bin kilometre demiştin?
25.000 kilometre.
25 bin kilometre yaptın. Abi en çok sorulan ve merak edilen menzil durumu, yani enerji tüketimi. Nedir abi?
Enerji tüketim ortalamadan biraz fazla. Yani diğer kullandığım otomobillere baktığımız zaman 30 küsürleri falan kullanıyorum ama bu tamamen bir de kullanıcı alışkanlığına da bağlı. Ama günün sonunda WLTP dediğimiz değer, onların şartları nasıl desem işte hava şartları iyi olacak.
Çok optimum.
Çok optimum yani o WLTP değerleri biraz farklı çıkıyor.
Aynen.
Ha diyeceksin ki tamam orada gösterilen menzili sen yaptın mı? Fazlasını yaptığım da oluyor.
Hı hı.
Şehir içinde kullandığım zaman sakin bir sürüş zaten.
Hele bir de bahar aylarıysa böyle güzel bataryanın sevdiği sıcaklıklar falan.
Yo, hiç bağıra gerek yok abi, İstanbul'da trafikteysen.
<laughs> Gerçi aynen.
<laughs> Yani orada bir sıkıntı yok.
<laughs>
İstesen de hızlı gidemiyorsun.
Aynen.
WLTP değerleri bence İstanbul trafiğinde belirleniyor herhalde.
<laughs> Olabilir.
Orada fazlasını da yapıyorsun. 600'e yakın kilometreleri falan görebiliyoruz.
Önemli bir bilgi.
Ama mesela uzun yolda hani biraz sınırları zorlayayım. Örnek veriyorum. Yoldaki hız sınırı 130.
Hı hı.
Sen de ne yapabilirsin? 140'a kadar çıkabilirsin bir şekilde.
Hı hı.
Çıkmazsanız daha iyi olur da 140'la gidersen Örnek veriyorum 500 kilometrelik menzil 400'e, belki daha da hızlı gidersek otomobil yüklüyse 400'ün biraz altına inebilir.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum var abi. Bu durum içten yanmalı otomobiller için de geçerli. Yani hızlı gidersen depon çabuk biter. Şöyle güzel bir haber var. Her yerde şarj istasyonu var. Hatta Togg'un Trugo şirketi başlı başına ayrı bir şirket. Gerçekten her tarafta var abi. Yani önceden ben şikayet ediyordum ilk videomu çektiğimde. İstanbul'da keşke daha fazla olsa diye. İstanbul'da da çok fazla kurmaya başladılar. Ama garip bir şekilde Anadolu'da çok fazla var. Helal olsun. 81 ilde var abi.
Evet, o konuda da zaten piyasa... <laughs>
82, 83.
Abi o zaman şunu söyleyeyim size. Sana bu otomobilde bir termal yönetim sistemi yok. Yani ısı pompası, termal yönetimi yok.
<laughs> Isı pompası yok.
Ben kullanıcı deneyimimde, 3-4 günlük kullanıcı deneyimimde TEM'e de çıktım. İşte şehir içinde de yaptım. 3-4 derece şu an hava ve enerji tüketiminin çok fazla olduğunu gördüm.
Evet.
Şimdi bunun eksikliğini hissedebiliyor musun abi? Hissediyor musun?
Ya şöyle, tabii ki ısı pompası olsa soğuk hava şartlarında ısı pompası devreye giriyor. Ya da işte eğer akıllı bir otomobil olduğu için, örnek veriyorum ben işte şarj etmeye gideceğim falan. Bu arada termal yönetim var.
Hı hı.
Ama bizim asıl bahsettiğimiz termal yönetim, o ısı pompası yok.
Asıl anı.
O olsa iyi olurdu. Şimdi ben bunu sordum.
Hı hı.
Togg CEO'su Gürcan Bey dedi ki yani onu eklersek fiyat yükseliyor. Türkiye şartlarında hani çok soğuk bölgeler, çok uzun süre kullanım çok olmadığı için böyle bir tercihte bulunduk dedi.
Otomobilin alameti farikası aslında yazılımı. Yani otomobile ben iki günde alıştım.
Yazılım.
Biraz kompleks geldi.
Tabii.
Üçüncü günden sonra sanki yaşayan bir cihazın içindeyim.
Tabii.
Gerçekten öyle bir his veriyor.
Evet.
Ve hani keyif almaya başladım oradaki sistemlerin, oradaki özgürlüğünden daha doğrusu. Çünkü ben bu otomobili Android bir telefona benzetiyorum. Tesla'yı da bir iPhone'a benzetiyorum abi. Aslında bilmiyorum bu kıyaslamam doğru mu?
Aa, süperdi abi.
Çünkü bu daha Android bir şey gibi bana.
Çok iyi abi. Çok iyi, evet.
Senin oradaki durumun ne? Ama yazılımda da iyileştirmeler yapılmış ama hala gerekli gibi. Senin deneyimin ne abi? Önemli.
Şöyle, ilk başladığından beri epey bir yol kat edildi. Şu anda işte yaklaşık 1.5 küsür sürümünü kullanıyoruz biz burada.
Hı hı.
Epey bir problem giderildi.
Hı hı.
Yani işte ekran kapanıyor, işte enerji vesaire hataları, bunlar gerçekten giderildi. Şimdi bu hataları söyleyince insanlar şey diyebilir. Nasıl ya böyle hatalar bu otomobil falan. Ben de şunu ifade edeyim. Mesela Tesla Model Y'de kaç yıllık otomobil? Bakın neredeyse 20 yıla geliyor. Şimdi bu otomobilde diyelim ki otopilotu kullanıyorsunuz siz. Sileceği çalıştırıyordu. Yani onu da geçen sene çözdüler mesela.
Evet.
Yazılım problemleri olabiliyor. Bunları gideriyorlar. Önemli olan yani şöyle bir çizgi var mı? Bu çizgi nedir?
Evet.
Problem vardı, çözdük. Problem vardı, çözdük.
Var.
Yani gidiş böyle mi? O zaman tamam, güvenebiliriz.
Şu an öyle gözüküyor.
Şimdi yine tarihi söylüyorum.
Hı hı.
Biz bu videoyu <laughs> 18 Ocak'ta çekiyoruz. Neden? Çok kısa süre sonra iki tane önemli yenilik gelecek. Tabii NDA altında olduğu için şu an söyleyemiyorum ama bu süreç devam ediyor. Bir tanesi işte çoklu kullanıcı için güzel bir imkan gelecek. Bir tanesi uygulamadan bir şeyler gelecek. Onlar bence harika haberler. Yazılım konusunda bunu söyleyebilirim. Dediğinde Android örneği var ya, mükemmel bir örnek. Keşke ben verseydim yani, başarılı bir örnek olduğu için kıskandım.
<laughs> Estağfurullah. Ya daha özgürlükçü geliyor o yüzden şeye göre. Yani daha
Abi birincisi böyle bir giriyorsun. İşte senin yüzünden tanıyor.
Hı hı.
Ondan sonra ayarların geliyor.
Geliyor.
İşte navigasyonun, müzik uygulaman, bir de uygulama kütüphanesi gerçekten çok zengin, inanılmaz. Herkes Android uygulamanız varsa hızlı bir şekilde Togg'un içinde uygulayabiliyorsunuz. Şirketler için bunu söylemiş olalım. Aynı zamanda uygulama geliştiricileri için de bir fırsat. Ama şöyle bir gerçek var abi. İşlemcisini ben diğer otomobillerle kıyasladığım zaman, yani rakibiyle kıyasladığım zaman işlemcinin performansını bir tık geride buldum. Yani içerisinde Qualcomm'un bir işlemcisi var.
Katılıyorum.
Qualcomm Cockpit kullanılıyor. Şimdi buradaki işlemci, tabii bunlar şöyle oluyor abi. Benzeri mesela Range Rover'da da vardı.
Hı.
Ben Range Rover'da da eleştirmiştim. Bir de Range Rover, hani Land Rover. Şimdi böyle bir durumda şöyle dediler. Yani bu otomobilin Ar-Ge'si yıllara dayanıyor. Bizim o zaman aldığımız işlemci o zaman tıkır tıkır çalışıyor. Ar-Ge bitiyor, seri üretime geçiyor. O zamanki ihtiyaçlara göre bu işlemci biraz eskide kalabiliyor.
Doğru.
Yani o süreci mümkün olduğu kadar azaltmaya çalışıyorlardı. Böyle bir eleştiride bulunabilirim. Yazılım konusunda rakibiyle kıyasladığımız zaman bir tık geride olabilir. Ama hani overall dediğimiz bütün seçeneklerde. Ama mesela bazı özelliklerde de daha iyi. İşte az önce bahsettiğim kütüphane. Yani içeride televizyon var. <laughs> Evet, yani televizyon izliyorsun.
<laughs> Giderken aynen. Eşim mesela açtı YouTube'dan bir şeyler izledi. Ben işte otomobil kullanıyorum.
Sen de yolculuğa devam ettin.
Çok da yani hiç daha önce görmediğim bir deneyimdi. Yani.
Öyle uçtan uca bir ekran. Ekranlar çok başarılı. Vestel o konuda iyi iş çıkartmış. İşte çocuklar varsa otomobilde masal dinliyorlar.
Hı hı. Aynen.
Yarışma yapabiliyorsunuz. Karaoke var, yapay zeka var. Yani o dinlendirici şeyler var, uygulamalar var.
Tabii.
Ben çok beğendim abi.
TRT müzik falan çok güzel çalışıyor.
Duygularımızı bir kenara bırakalım. Tamam mı? Tamamen olaya mantık olarak bakalım.
Tabii.
Bu fiyata, bu finansmanla alabileceğiniz daha iyi bir seçenek bulmak zor.
Yok.
O nedenle verdiğiniz paranın karşılığını size fazlasıyla çıkartan, ilerleyen zamanlarda da değişik sürprizlerle çıkartmaya devam edecek olan bir otomobil diyebilirim. Şimdi sıra <laughs> söz sizde, yorumlarınızı okumamız lazım.
<laughs> Evet.
Sizin yorumlarınız neler? Lütfen aşağıda yazın ve Taylan'ın katkıda bulunduğu bu kanalı takip edin, abone olun.
Yazın aynen.
Videomuzu beğenirseniz de çok seviniriz. Ne yorumlar gelecek çok merak ediyorum.
<laughs> Ben de merak ediyorum.
Ben de yazacağım cevap.
Beraber bakarız abi.
Aynen yazalım.
Peki. Sevgili Hakkı Alkan, Hakkı abi çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Vallahi ben de çok mutlu oldum.
Bizlere vakit ayırdın.
Taylan, seni seviyoruz.
Çok sağ olun. Biz şimdi müsaadenle kapanışa doğru geçiyoruz.
Estağfurullah. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam abi. Kendine iyi bak. İyi hafta sonları.
Hoşça kal.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs>
Ve gelelim kapanışa. Bu otomobilin bana göre öne çıkan 5 artısı şu şekilde. Birincisi standart olarak sunulan güvenlik ve teknoloji elemanları. İkincisi Alman otomobillerini andıran sürüş dinamikleri ki süspansiyonu, direksiyonu, dönüş çapı Tesla Model Y'nin oldukça ilerisinde. Üçüncüsü otomobilin sürekli sizinle yaşayan bir bilgisayar gibi olması. Bu deneyimi inanın birçok otomobil kullandım ama çok az otomobilde gördüm. Dördüncüsü otomobilin internete bağlı olması ve sürekli güncelleniyor olması. Bu ne demek? Bir sabah kalktığınızda otomobilin içerisinde sunduğu özellikler, teknoloji özellikleri bambaşka yeni bir otomobil halini alabilir. Ve beşincisi Türkiye şartlarındaki fiyatı. Peki bu otomobilin eksileri ne derseniz yine bana göre birincisi ekranın arkasındaki kısmının yani yazılımının Tesla Model Y'ye göre daha akıcı, net ve sade olmaması. İkincisi bir termal yönetim sisteminin bulunmaması. Bu çok önemli değil özellikle kış şartlarında değilsek, ancak gerek Model Y'ye gerek de diğer yeni rakiplerine göre T10X'i birazcık geride bırakıyor. Özellikle uzun yolda da enerji tüketimini arttırıyor. Üçüncüsü ise orta alanda, ortadaki kısımda çok fazla saklama alanının bulunmaması ve dördüncüsü ise direksiyon arkasındaki kolların, vites seçicinin, joystick'in, yine kapının yan bölümlerinin otomobilin kalite algısını bir miktar aşağıya çekmesi. İşte T10X'in artıları ve eksileri böyleydi. Bunları yan yana koyduğunuzda siz T10X'i nasıl buldunuz? Yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.